Yani mutlaka bir sebebi olmalı. Ferit hiç böyle bir şey yapacak bir çocuk değil ki.
Yaptı Vediye abla, yaptı. Dün gece göz göze geldiğim, ömrümü geçiririm dediğim adam gitti. Yerine gaddar, duygusuz bir adam geldi sanki.
Allah Allah. Ay ne olmuş olabilir ki? Sen mi bir şey söyledin? Sen mi bir şey yaptın?
Sevdim. Aşık oldum. Biz dün gece gerçekten karı koca olduk. Hiçbir şey oyun değildi. Her şey çok gerçekti.
Of. Ayşe'cim of. Ama böyle olmaz. Yani al karşına yüz yüze konuşun bence. Böyle kaçarak, susarak olmaz ki.
Konuşmuyor Vediye abla, konuşmuyor ki. Aradım, konuşmuyor. Ben yokmuşum gibi davranıyor. Anlayamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Oysa bizim o kadar çok hayalimiz vardı ki birlikte. Bir günde her şey değişti Vediye abla. Oynadı benimle Vediye abla, oynadı. Konuşmaya geldim. Sana ne yaptım? Söyle bana, neden bunları yapıyorsun?
Hala beni aptal yerine koyuyorsun, hala. Ne mi yaptın Ayşe? Başkalarına rol yapman gereken oyunda bana rol yaptın sen. Ama artık oyun bitti Ayşe.
Ben oyun falan oynamadım sana. Seni sevdim. Seni gerçekten sevdim. Neden böyle bir şey yaptığını hala anlayamıyorum.
Hala yalan söylüyorsun ya. Hala şansını zorluyorsun ya. Biraz dürüst olur musun? Dürüst ol, dürüst. Senin derdin ne? He? Derdin ne senin Ayşe, derdin ne? Para mı, pul mu? Söyle.
Ne parası be? Ne parası? Senin paran da pulun da bassın be. Ya senin paran beni satın almaya yeter mi? Senin paran beni mutlu etmeye yeter mi? Ya hayatımı paylaştım ben seninle be. Hayatımı, mutluluğumu, yüreğimi paylaştım. Sen benim yatağımı paylaştığım ilk adamdın. Sana yazıklar olsun. Ya bir kadına nasıl yakıştırırsın be? Yazıklar olsun sana. Ne halin varsa gör.
Bir insana yalan söylemek yakışır mı? Bir insanı aldatmak yakışır mı? Hani nerede eşitlik? Cesur'la nişanlı olduğunu biliyorum. Onun nişanlın olduğunu biliyorum Ayşe.
Ne diyorsun ya?
Yani Baha'nın, namı değer Baha, nişanlın. Şimdi de onun yanına gidiyorsun herhalde. Benden aldığın paralarla gider kendinize yeni bir hayat kurarsınız artık. Ayşe, Baha bana her şeyi anlattı. Tamam mı? Ben her şeyi öğrendim. Şimdi gelip böyle karşımda bana dürüstlük abidesiymiş gibi konuşma. Git, keyfine bak, hayatını yaşa. Artık yemezler. Tamam mı? Yemezler artık.
Baha sana ne anlattı?
Ne mi anlattı?
Ne anlattı? Söyle.
Duymak istiyor musun? Birbirinizi ne kadar sevdiğinizi anlattı. Senin için cinayet işlediğini anlattı. Uğruna cezaevine girdiği kadının zengin bir koca bulunca kendisini nasıl yarı yolda bıraktığını anlattı bana. Devam edin mi biraz daha?
Sen bunları dinledin ve ona inandın öyle mi? Ya seni kandırmış. Öyle bir şey yok. Baha benim arkadaşım, sadece arkadaşım. Ya nişanlım falan da değil ayrıca.
Nişanlın değil öyle mi?
Evet.
Nişanlın değil. Ya gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun ya. Ya ben senin altına imza attığın ifadeni okudum. Tamam mı? Gördüm ifadeni. Sen değil misin nişanlımın hiçbir suçu yok. O sadece nişanlısını korumak istedi diyen he? Sen değil misin? Bunlar senin hür iradenle söylediğin cümleler değil mi? Bu senin ifaden değil mi Ayşe?
Ya bu adam sırf beni tacizcilerden koruduğu için hapse girdi. Kendimi borçlu hissettim. Ona yardım etmeye çalıştım. Başka bir şey yok.
Ya niye benden yardım istemiyorsun sen? He? Niye benden yardım istemiyorsun? Avukatım ya ben. Avukatım avukat.
Hapisten kaçıp buralara geldiğinde sana anlatacaktım. Ama teslim olmam dedi. Hapse geri dönersem beni öldürürler dedi Ferit.
Öyle mi dedi?
Evet.
Ya bu adam beni öldürmek isterken senin sesin çıkmadı be. Kılın kıpırdamadı be. Canıma kastetti bu adam benim canıma.
Ne? Seni Baha mı, Baha mı öldürmeye çalıştı seni? Ben, ben bilmiyordum. Ben, ben gerçekten bilmiyordum. Ben bilseydim böyle bir şeye izin verir miydim? Asla sana zarar vermesine izin verir miydim?
Ya ben senin yüzünden canıma kasteden adamı evime aldım. Mahremime soktum. Soframa oturttum, iş verdim, iş. Sen yine sustun, sesini çıkarmadın. Tek kelime etmedin be. Benim canımın hiçbir kıymeti yokmuş senin gözünde.
Ya yalvardım, yalvardım. Yemin ederim yalvardım. Para verdim, git dedim, kovdum, gitmedi. Ne yapayım?
Ayşe biliyor musun? Hande bana, geçmişimize, anılarımıza, çocukluğumuza ihanet etti. Onurumu kırdı benim o. Ben o zaman demiştim ki kendi kendime, bundan daha büyük acı olabilir mi? Allah'ım ben daha ne yaşayabilirim acaba? Daha ne kadar küçük düşebilirim demiştim. Ama büyük laf etmişim. Çok büyük laf etmişim.
Beterin beteri varmış be. Beterin beteri varmış. Sen ne yaptın biliyor musun bana? Sen benim umutlarımı yaktın. İnancımı, geleceğimi, yarınlarımı, aşkımı yaktın, yıktın, çiğnedin, geçtin. Bitirdin sen beni be. Bitirdin beni, bitirdin.
Ben sana ne söylesem, ne anlatsam sen beni dinlemeyeceksin ki. Evet, ben kötü biriyim Ferit. Üzülmeye değmeyecek kadar kötü biriyim.
Ne demiştin sen bana? Ben herkes değilim. Herkes aynı değil. Herkes seni aldatmaz. Herkes öyle olmaz demiştin. Güven bana demiştin. Ben onlar gibi değilim demiştin. Ben sana güvendim. Ama sen beni aldattın. Tamam mı? Sen beni aldattın. Ya sen benim gözümün içine baka baka yalan söyledin ya. Sustun sen, sustun. Sessiz kaldın. Tabii. Dedin ki bu adamın hali vakti yerinde. Hazır nikahımız da var. Ne yapacağım cezaevindeki adamı? Ne işim olur onunla? Gözünü kırpmadan harcadın nişanlını. Gözünü kırpmadan harcadın onu. Acımasızsın sen, acımasız. Vicdansızsın sen be. Vicdansızsın. Bak, git o nişanlına ayıp etme. Tamam mı? Yazık etme o çocuğa. Git onu kurtar. Bir daha da benim karşıma çıkma. Benden uzak dur artık.
Niye yaptın Baha? Neden mahvettin hayatımı? Sen nasıl bir insanmışsın da ben seni tanıyamamışım ya?
Fatoş ne oldu benim kahvem?
Davetsiz misafir ikramda kusur aramaz Hüseyin. Gel, gel otur şöyle.
Hayırdır Bahtiyar? Böyle destursuz.
Ne bileyim, sesin soluğun çıkmıyor. Telefonlara cevap vermek de yok. Adnan'la korktuk. Dedik adam başına bir şey mi geldi acaba? Hani son zamanlarda elin ayağın her yere uzanıyormuş ya. Geç otur geç.
Benim elim ayağım nereye uzanıyormuş?
Haberler geliyor. Ya Hüseyin, sen bu Adnan'la ne husumetin var Allah'ını seversen?
Ya benim Adnan'la ne husumetim olur ya?
O zaman o cesur denen iti ne diye musallat ediyorsun adamın evladına?
Cesur kim?
Hüseyin, bak bırak bu ayakları. Oğlan Ferit'i öldürüyordu lan az kalsın. Bu işlerin şakası yok. Bak sana diyeyim, Adnan kelle istiyor. Ben hani bir dostluğunuz var, bir ortaklığınız var. Usulen bir uyarayım da ayağını denk al istedim Hüseyin.
Ne diyorsun lan sen? Söylediğini kulağın duyuyor mu?
Kalaycı Feridun'un adamlarıyla olan diri diri toprağa gömmüşsün.
Ya bana adamdan söz et ha. Kalaycı mı dedi bunu? Kalaycı kim ya? Kim para verirse onun kabını parlatır o.
Yani bir yanlış anlaşılma oldu ha Hüseyin?
Bahtiyar, bunu bana değil. Git kalaycıya sor.
Soracağız tabii. Ona da soracağız. Ya Hüseyin, sen bu tefecilerle de mi bir sıkıntın varmış? Düşen adama dost lazım Hüseyin. Bak, sen gene de attığın adımlara dikkat et. Kayıverirsin Allah muhafaza. Hadi eyvallah.
Kalp Yarası A T V'de.